Şimdi bugün günlerden coffee zamanı ve travel üzerine birkaç muhabbet ve sohbet yapacağız. Travel nedir? Travel nasıl yapılmalı? Travel olayı kimlere hitap ediyor? Traveling nasıl olmalı? Ülkemizde bu sektör gelişmiş mi? İnsanlar nasıl gezebilir? Gri alanları aydınlatmak için buradayız. Telefonu, kamerayı şöyle mi koysam acaba? Bir saniye. Bu kağıdı böyle yapacağım. Tamam. Bunu böyle yapıp bunu böyle koyacağım. Tamamdır. Bir selfie tutacağı almam gerekiyor. Evet. Herkese merhaba. Aslında bunu çok çok önceki yıllarda yapmam gerekiyordu. Tabii geç oldu, güç olmasın. Güzel çıkıyor muyum lan acaba? Çok mu geriden oldu? Şöyle bulunsak kamera. Tamam, iyi ya, ideal. Şimdi travel nasıl olmalı ve nasıl yapılmalı? Bu soruları, akılda kalan soruları aydınlatmak için edindiğim 6 yıl veya 7 yıllık bir tecrübenin, hatta çok iyi demeyelim ama bir otostop yaparak Türkiye'yi, işte yurt dışı, yakın civar ülkeler, çok gidip gelmeler vesaire, bunlardan edindiğim tecrübeleri sizlerle paylaşmak gibi bir sırtım da ağrıyor bu sırada da. Omuriliklerimde bir sıkıntı var. Bu backpack çantalarını anlamsızca çok fazla taşıyarak oldu. Travel nedir? Travel İngilizcesi, yani Türkçesi seyahat olan İngilizcesi travel anlamına gelir. Bizim yıllarımızda demeyelim, 2014'lü yıllarda Trakya'da Kırklareli Üniversitesi'nde Kavaklı Kampüs Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda Sivil Havacılık bölümü okumaya gitmiştim 2014. Tabii bitiremedim okulu sonra, nasıl bitiremediğimi de anlatacağım. Orada bir arkadaşımın bana şeyiyle, nasıl söylerler, vize sınavlarından sonra dedi, otostopla ben Mersin'e gittim dedi. O da arkadaşım benim. Bu arada kamera kayıtta mı ya? Bakalım bir. Evet. Kayıtta, sorun yok. Benim oda arkadaşım bana söyledi. Dedi ki vize sınavlarından sonra ben Mersin'e gittim. Nasıl gittin? Otostopla gittim dedi. Dedim bana öğretir misin otostop nasıl oluyor? Yani nasıl olabiliyor? Bana dedim bunu formülü var mı? Öğretebilir misin? Tabii ki dedi. Ne demek dedi. Bana bunun formülünü öğretti. Nasıl öğretti formülünü? Çok basit bir şey olan işte gezginlerin kullandığı nedir? Otostop, yani bildiğin otostop çekiyorsun, başkasının arabasına biniyorsun. Seyahat ediyorsun. Olay bu. Tabi burada bir tehlikeli durum olabilir. Başka bir beklenmeyen herhangi bir problemler çıkabilir. Bunu minimize ve en aza indirmek... Şey yok, tamam.
Şöyle takayım bir dıt demedi. Neyse biz taktık abi. Tamamdır. Şöyle yapalım. Karşıya geçelim. Kameranın karşısına bir selfie almamız lazım esasında ama neyse. Ha, şöyle yapalım. Öyle mi yapalım? Bunu da böyle çevirelim. Okey. Bir arkadaşımın, Mersinli olan Adem diye bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine ben yani işte otostopa alıştım. <laughs> Otostopa alışıp vurduk kendimizi yollara. Nasıl vurduk yollara kendimizi? Kampüs, merkez, merkez, kampüs yaparak. Bir yanılmıyorsam 10 kilometrelik bir yolda başlayıp ilk önce merkeze gidip sonra merkezden kampüse dönüp gezip dolaşıp takıldıktan sonra ve yola para vermeme, yani öğrencilik şeyi icabı yola para vermeme prosedürünü genişletmek istedim. Nasıl genişletmek istedim? Dedim ki madem Kırklareli'den merkeze geçiyorum, merkezden tekrar kampüse geçiyorum. Yani kampüsten merkeze. Ya dedim ki abi Trakya'da okudum bu arada. Memleketim olan Kırıkkale, yani Ankara'nın yanındaki Kırıkkale değil. Edirne'nin yanında. Yani memleketim Ankara, öyle düşün. Üniversitem Edirne'nin yanındaki Kırklareli. Daha sonra dedim ki abi biz bunu genişletelim. Sonra sonra işte Edirne'ye gidip gelmeler, Tekirdağ falan derken İstanbul, Bursa derken Interrail grupları çok revaçtaydı o dönemde. O gruplarla biz hareket etmeye başladık. Çok kalabalık gruplardı. Yani gruplar derken üniversitede bir sosyal aktivite grupları denilebilir. Onlarla biz Bolu kamplarına, işte Yedigöller'e, Abant'a, Trakya festivallerine, işte Zeytinli Rock festivallerine falan derken böyle bir grubun içerisinde yola para vermedik. Sonra çadır kurmayı öğrendik. Çadır kurduk. Kampinglere gittik. Kampingdeki tanıştığımız insanlar vesaire. Eğitim seviyesi yüksek, yani biraz marjinalist gruplar olarak adlandırılan ama değil esasında. Yani entelektüel insanlar, bilgili insanlardı. Biz onlardan hep bir şeyler kaptık, öğrendik. Daha sonra bizim yurt dışı seyahatlerimiz başladı. Bir arkadaşım dedi ki madem bu kadar Türkiye'de geziyorsun neden yurt dışına gitmiyorsun? Pasaport çıkar, yurt dışına git. Daha da fazla açıl. Networking'ini, innovation'ını daha fazla tut. Gürcistan oldu, Azerbaycan, yani İran, Ermenistan derken önümüzü alamadık. Kıbrıs, Kuveyt, Lübnan, Ukrayna, Belarus, Moldova, Balkanlar. Para işini nasıl yaptık? Para işini şöyle yaptık. Gittiğimiz yerlerde bileklik, böyle bileklikler vardı, böyle gezginleri falan sattı. İşte yani biraz dilencilik tarzı, böyle kartona yazmalar. Dünyayı geziyorum, işte yardım edebilir misiniz? Bozuk para, kağıt para, uçak bileti alacağım tarzında. Ama aç kalmadık. Her yerde insanlar bizi misafir etti, yemek yedi, yemek ısmarladı.
Böyle güzel arkadaşlıklar, etkinlikler ve dünyayı görme fırsatımız oldu. Bir şeyleri gördükçe gördükçe de artık networkingimiz, imajımız farklılaştı. Hayata bakış açımız farklılaştı. Çünkü niye? Belirli bir süreden sonra artık yani camilerde de uyuduk. Dağcı çantamızın içinde çadır, mat, tulum, uyku şişme yatağı falan işte çelik termosumuz falan. Çok güzel günlerdi. Yani çok yer görmeye şansımız oldu. Çok insanla tanışma şansımız oldu. Onların hikayelerine ortak olma durumları oldu. Ve herkesten ve her yerden bir şeyler öğrenmeye başladık. İnsanlara saçma gelebilir, yanlış gelebilir, parasız, sefil, rezil bir hayat veya son olmayan bir hayat olarak gelebilir. Ama şu bir gerçek ki insan bir şeyleri yaşadıktan sonra, keşfettikten sonra artık hiçbir zaman eskisi gibi olamıyor. Çünkü bazı gerçekleri ve realiteleri, kavramları gördükten sonra seviye farkını kendi analiz etmeye başlıyor. Seviye farkı da şundan geliyor. Yani hiçbir zaman dünya sizin kafanızdaki dünya ve yaşadığınız yerden ibaret değil. Artık dünya küre, global ve bir küresel bir global düşünün. İnternet bunu birleştiriyor ve artık hayatımızda bir yer, yani bir bölgede insanların farklı dilden, farklı ırktan bir şeyler yapmış olduğunu görmek, farklı hobileri geliştirmiş olduğunu görmek, iş seyahatleri, business, herhangi şeyler, farklı şeyleri geliştirmiş olduğunu görmek bizleri ileri gitmemiz için aslında bunlar birer bize ışık niteliği taşıyor. Travel bir seyahattir, backpacker bir sırt çanta, yani backpacker takılmak, yani bir sırt çantalı gezgindir. Ki bunların dünyayı keşfetmesi, bir yerde çadır kurup yatması, yaşaması, bir iş bulup gittiği yerlerde çalışması, farklı arkadaşlarının olması, müzik, enstrüman öğrenmesi, para kazanması, baleyle uğraşması, tiyatroya gitmesi, operaya gitmesi, bir restoranda garsonluk, barmenlik, barboyluk yapması, hatta temizlik bile yapması veya hostellerde gönüllü işler yaparak çalışması. Çok özür dilerim, bu sırtım beni sırt çantası taşıdığım için bu sırtlarımda biraz sorunlar olmaya başladı. Hastaneye gideceğim, yani ne olduğunu bilmiyorum. Bu şekilde uğraşması insanları ilerletiyor. Benim tavsiyem otostop kullanılabilir. Bir problem yok. Uçak biletleri için Skyscanner web sitesi tercih edilebilir. Kalmak için hostel kullanılabilir. Çok az bir bütçeyle yurt dışı seyahatleri yapılabilir. Eminim ki yeni siz eski siz olmayacaksınız. Çünkü o gördüğünüz, yaşadığınız, deneyimlediğiniz, tecrübe ettiğiniz toplumlar, ortamlar, kozmopolit yapılar ve kendinizde bulduğunuz o özgüven sizi çok çok ileri götürecektir. Buna kesinlikle son derece emin olabilirsiniz. Şahsen ben bizzat kendi hayatımda gördüm.
Ve bir şeyleri öğreniyorsunuz. Yani para belki cebinizden para gidiyor ama para yani başınıza kötü şeyler, yani kötü şeyler gelmesin ama gelebilir. Yani ben İran'da kaçırıldım, arabadan atladım, mahkemeye çıktık, tekrar mahkemeden 1800 dolara yakın İran tümeni verdiler böyle jelatinli filan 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 bir sürü şey. Tabii ki kötü şey gelmesin. Yani seyahatlerinizi iki arkadaş, üç arkadaş yapabilirsiniz ilk başlarda veya tecrübeli insanlardan bilgi alabilirsiniz. Size tavsiye edebileceğim tek şey bulunduğunuz kabuğu kırın, çıkın, gidin, yaşayın, görün, kararı siz verin. Ama hiçbir zaman dünya sizin yaşadığınız yerden, sizin yaşadığınız kültürden ve sizin düşündüğünüz doğrulardan ibaret değil. Ben keşfetmek, yaşamak, öğrenmek ve çabalama taraftarıyım. Ve sizlere aktarabileceğim bilgiler daha fazla var. Bunları da diğer videolarda yani yüklediğim zaman görürsünüz. Ve ülkeler arasındaki seviye farkı, ekonomik fark, siyasi fark, politik, eğitim farkı çok farklı olduğu için bunları yaşadığınız zaman daha net algılayacaksınız. Ben asla Türkiye kötü veya iyi anlamında kıyas etmek istemiyorum. Hani gelişmiş ülkeler diye adlandırdığımız teknolojisi, eğitimi, sistemi, altyapısı zaten anlıyorsunuz bunu birçok şeyden. Yani kendinizi geliştiriyorsunuz. Bir nevi kişisel gelişim programı gibi düşünebilirsiniz. Herkese bay bay. <laughs> Çok uzun bir video oldu ya. Yani bu kadar şey demeyecektim. Abi gidin gezin ya. Gezmek güzel. Yani paranızı gidip 500 bin TL'ye ev almayın. 20 bin TL, 10 bin TL biriktirin. Sırt çantanızı alın, bisikletinizi alın, çıkın. 2 yıl kaybolun abi dünyada. Güney Amerika'ya gidin, Uzak Doğu'ya gidin. Yani eğer cesaretiniz yoksa yanınıza bir arkadaşınızı alın, başka birini alın. Gidin gezin abi, görün, yaşayın yani. Hayatınızdan 6 ay, 1 sene, 2 sene gezmişsiniz. Çok değil. Eviniz varsa kiraya verin abi, çıkın. Ya da ne bileyim paranız varsa bankaya faize koyun. Her ay 1000, 1500, 2000 neyse ne gelirse. Abi gidin gezin ya. Yatmaya para vermeyin. Çadır, uyku tulumu, mat alın. Outdoor firmalarından. Outdoor bot, outdoor ayakkabı, termal çorap falan, termal için. Alın abi, çıkın gidin gezin ya. Gezin, görün, tanışın, yaşayın. Çok güzel şeyler. Hepinizi öpüyorum. Güzel bir video oldu. Ama çok uzun sürdü ya. Oha, 11 dakika sürmüş.